Merhabalar sevgili arkadaşlarım, sevgili dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlarım? İyisinizdir inşallah. Bugün sizlerle hem kolay hem de çabuk ilerleyen çok güzel bir model anlatmaya çalışacağım arkadaşlarım. Modelimiz 6 ve 6'nın katları ile ilerliyor. Artı 2 ilmek alıyoruz. 4 sırada da tamamlanıyor. Çok güzel bir model, tam mevsimlik bir model. Modelimiz için şöyle bir ip kullanacağım arkadaşlarım. Nako'nun bebe yünlerinden. Şişlerim de ona uygun, şu şekilde göstereyim. 3 milimlik şişler arkadaşlar. Dilerseniz hemen modelimize geçelim. Modelimize geçmeden önce küçük bir hatırlatma yapayım. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlarım. Yorumlarınız benim için çok kıymetli. Evet, ilmek sayılarımız dediğim gibi 6 ve 6'nın katlarıyla ilerliyor. Artı 2 kenar ilmeği alıyoruz. Ben size gösterebileceğim kadar 3 modellik bir ilmek atacağım. Sizler ne örmek isterseniz 6 ve 6'nın katları artı 2 ilmekle ayarlayabilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve ilmeklerimi şu şekilde atıyorum. 2, 3, 4, 5 ve 6. Bir model için 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 da bir model için arkadaşlarım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 da bir model için 3 modellik ilmek atmış olduk. 2 de kenar ilmeği atıyoruz. 1 ve 2. Şişimizin tekini çıkartıyoruz. Lastik uygulamayacağım. Lastik de gerektirmeyen bir model. Hiç kıvrılma yapmıyor arkadaşlar. Hemen modelimize geçiyorum. Modelimizin birinci sırası ve ön yüzündeyim. İp benden yana, bütün ilmekleri sıra sonuna kadar burada ters örüyorum arkadaşlar. Bu şekilde bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters örüyorum. İlk başladığımız zaman 6 sırada tamamlanacak. Sonradan 4 sıraya düşecek modelimiz. Bunu da belirteyim. Burası birinci sırası. Bu şekilde bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. İkinci sıra arka yüzdeyiz. Yine aynı şekilde bütün ilmekleri ters öreceğim arkadaşlar. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. İp benden yana. Bu şekilde bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Düz olunca biraz zor oluyor ters örmek.
Evet. Sıra sonuna kadar bütün ilmekleri bu şekilde ters örüyorum. Ve sıra sonuna geldik. Görüntü bu şekilde arkadaşlar. Üçüncü sıra ön yüzdeyiz. Şimdi arkadaşlarım modelimi kuracağız. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Sırada 3 tane ilmeğimiz var. Bunların 3 ilmeğimizin yönünü şöyle değiştiriyorum. Şöyle üçünü genişletip sonra soldan sağa doğru üçünü birden topluyorum şu şekilde. 3 ilmeğimi bir ilmeğe düşürmüş oldum. Soldan sağa doğru topladım. Bir tane artırıyorum. Sıradaki 1, 2 ve 3 ilmeğimi de sola doğru şöyle toplayacağım. Bu şekilde modelimizin bir tanesini kurmuş olduk. Şimdi yine aynı şekilde 3 tane ilmeğimiz var sırada. Üçünün de yönünü çeviriyorum şu şekilde. Şöyle bir genişletiyorum ki daha kolay alabilelim. Soldan sağa doğru 3 ilmeğimi beraber topluyorum. Yine bir tane artırıyorum ve 3 ilmeğimi sıradaki sola doğru topluyorum. Bu şekilde arkadaşlarım. Yine aynı şekilde 3 ilmeğimin yönünü çevireceğim. 1, 2 ve 3. Geri iade ediyorum şişime. Şöyle genişlettikten sonra soldan sağa doğru üçünü beraber örüyorum. Bir tane artırıyorum. Son 3 ilmeğim kaldı. Onları da sola doğru örüyorum. Kenar ilmeğimi ters olarak örüyorum. Ve üçüncü sıramı bu şekilde tamamlamış oldum arkadaşlar. Görüntümüz bu. Dördüncü sıramızdayız ve son sıramızdayız. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz ve burada ters öreceğiz. İlk ikinci ilmeğimi ters ördüm. Burada 6 ilmeğim olması gerekirken 4 ilmeğe düştü. Şimdi bu artırmış olduğumuz ilmekten 4 ilmek çıkaracağız. Nasıl çıkaracağız? Bir tanesini ilkini ters örüyoruz. İpimizi arka tarafa atıyoruz. İkinciyi düz örüyoruz. İpimizi bizden tarafa alıyoruz ve yine ters örüyoruz. 3 ilmek oldu. Arka tarafa atıyoruz ve bu şekilde 4 ilmek çıkarttık. Diğer ilmeğimizi de ters örüyoruz. Toplamda 2, 4, 6 ilmeğimiz yine oluşmuş oldu.
İkinci modele geçtik. Yine ilk ilmeğimizi şöyle ters örüyoruz. Artırmış ilmek olduğumuz ilmekten konuşamadım <laughs> arkadaşlarım. 4 tane ilmek çıkaracağız. İp bizden yana, ilkini ters ördük. İpi arka tarafa attık. İkinciyi düz ördük. İp bizden yana, üçüncüyü yine ters ördük. İpi arka tarafa atıp düz örüyoruz ve 4 ilmek çıkarmış olduk. Son ilmekle beraber 6. ilmeğimizi örmüş olduk. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Bu şekilde ikinci modelimizde yaptık. Üçüncü modelimizin ilk tersini örüyoruz. Artırmış olduğumuz ilmekten yine 4 ilmek çıkaracağız. 1, ip arka tarafa, 2, ip bizden yana, 3, ip arka tarafa, 4 ilmeğimizi bu şekilde çıkarttık. Son ilmeğimizi yine ters örüyoruz ve kenar ilmeğini de ters örüyoruz. Bir modelimizi bu şekilde kurmuş olduk. Model kendini ördükçe gösterecek, zaten hemen kendini gösterdi bile. Tam mevsimlik şu ara boşluklarımız kalp gibi duruyor ördükçe. Çok şık bir model oluyor arkadaşlarım. Şimdi ikinci model birinci sıra ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Burada ne yapıyorduk? Bütün ilmeklerimizi ip bizden yana ters olarak örüyoruz arkadaşlarım. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Evet. Gerçekten hem kolay hem de çabuk ilerleyen tam mevsimlik bluzlarınıza çok yakışır. Mevsimlik yazlık yeleklerinize, hırkalarınıza, ceketlerinize crop yapabilirsiniz bundan, çok güzel arkadaşlar. Şu an aklıma gelmiyor. Şallara, atkılara çok yakışır. Evet. İkinci sıra arka yüzdeyiz. Bu arada iki tarafını da kullanabilirsiniz. Modelimizin iki tarafı da çok şık duruyor. Bakın kalp oluştu bile. Görüyor musunuz? Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. İp benden yana. Yine bütün ilmeklerimi bu şekilde ters olarak örüyorum arkadaşlarım. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Gerçekten şık bir model arkadaşlarım. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Videomu arkadaşlarınızla da paylaşırsanız çok mutlu olurum. Belki keşfete düşer, daha çok izleyiciye ulaşır sizlerin sayesinde.
Evet. İkinci sıramızda yaptık. Üçüncü sıra ön yüzde yine aynı üçer üçer keseceğiz modelimizi. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Sıradaki 3 ilmeğimin yönünü değiştireceğim arkadaşlarım. Şöyle şu ilmeğim katlanmış. Düzelttik. Şöyle üçünün yönünü değiştirdik. Şöyle bir genişletiyorum. Genişlettikten sonra soldan sağa doğru üçünü beraber bir kere de örüyorum. Bir tane artırıyorum ortada. Şimdi sıradaki 3 ilmeğimi de sola doğru öreceğim. Evet. İpim çok katlanıyor. Evet arkadaşlar, bu şekilde. İlk modelimizi kurduk. 6 ilmeği 3 ilmeğe düşürdük. Dördüncü sırasında tamamlıyoruz onu. Şimdi 3 ilmeği yine yönünü değiştiriyoruz. 1, şöyle 2 ve 3. Şöyle üçünü birden genişletiyorum. Soldan sağa doğru beraberce örüyorum. Arada bir tane artırıyorum. Diğer 3 ilmeğimi de sola doğru örüyorum. Bu şekilde. Yine 3 ilmeğim var. Üçünü birden 1, 2, 3 yönlerini çeviriyorum arkadaşlarım. Şöyle genişlettikten sonra soldan sağa doğru üçünü birden şöyle genişletiyorum ve soldan sağa doğru beraberce örüyorum. Bir artırıyorum. 3 ilmeğimi birden sola doğru örüyorum. Kenar ilmeğimi yine ters örüyorum. Evet, 3. sıramızda tamamladık. 4. sıramızdayız ve arka yüzündeyiz. Bütün ilmeklerimizi ters öreceğiz. Burada şu modelimiz olan 3 ilmeğe inmişti. 6 ilmeğe çıkaracağız yine. İp bizden yana ilk kestiğimiz 3 ilmeği ters olarak örüyoruz. 1'e düşürmüştük. Şimdi bu artırmadan 4 tane ilmek çıkaracağız. 1 ters ördük. Arka tarafa attık. İkinci ilmeğimizi çıkarttık, düz ördük. Ön tarafa aldık. Ters ördük dördüncü ilmeği ve bu şekilde 2 ve 4 ilmek çıkarmış olduk. Son ilmeği de ördük. Toplamda 6 ilmeğimiz yine oluşmuş oldu. İkinci modelde ilkini ters örüyoruz. Artırmış olduğumuz ilmeğin bir ters arkaya attık. İkinciyi düz ördük. Öne aldık. Üçüncüyü ters ördük. Arkaya attık ve düz ördük. 4 ilmeğimizi çıkardık. Ve son ilmekle beraber 5 oldu. Başta da ters örmüştük. 6 ilmeğimiz yine oluştu. Birinci ilmeğimiz bu.
İkinciyi yine ters örüyoruz. Artırmış olduğumuz ilmekten 4 ilmek çıkaracağız. İkinciyi düz örüyoruz. Ön tarafa, üçüncüyü ters ördük. Arka tarafa ve düz ördük. 4 ilmeğimizi yine çıkardık. Son ilmeğimizi de ters örüyoruz. Kenar ilmeğimizi de ters örüyoruz ve ikinci modelimizi de bu şekilde bitirmiş olduk arkadaşlarım. Bakın iki modelde bile kendini ne kadar güzel gösterdi. Şimdi sizlere daha önce örmüş olduğum büyük modelimi de göstereyim arkadaşlar. Bakın burası arka yüzü. Şöyle şunu kenara alayım. Burası ön yüzü ama iki tarafında kullanabileceğiniz harika bir model. Kenarları da çok güzel, dümdüz giden bir model arkadaşlar. Kıvrılma yapmayan, şöyle göstereyim. Tam mevsime uygun, ajurlu bir model arkadaşlar. İnşallah benim beğendiğim kadar sizler de beğenirsiniz. Evet arkadaşlarım, bugünkü modelimizin de sonuna geldik. Videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlarım.